Merhaba Fenerbahçe taraftarları, İtalya'dan önemli bir oyuncuyu Fenerbahçe'den uzaklaştıracak bir gelişme geliyor ama detaylardan önce Sarı Kanarya taraftarıysanız hemen kanala abone olun ve bildirim zilini aktif edin, böylece haberdar olmaya devam edin. Ana Fenerbahçe haberleri ile Fenerbahçe haberleri, Altay Bayındır'a Inter kancası, transfer şartı, son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Fenerbahçe'de performansı zaman zaman tartışma konusu olan genç eldiven Altay Bayındır'a Inter talip oldu. Başarılı kalecinin transfer şartı ortaya çıktı. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kanarya'nın file bekçisi Altay Bayındır'a İtalyan devi Inter talip oldu. Akşamın İtalyan basınından aktardığı habere göre Inter, kalecisi Onana ile yollarını ayıracak. Bu nedenle yeni bir kaleci arayışa giren İtalyanlar, Fenerbahçe'den Altay Bayındır'a kancayı taktı. Haberde, Altay'ın yedek kaleci olma ihtimali de vurgulandı. yirmi dört yaşındaki file bekçisi ise kulübede oturmak istemiyor. Fenerbahçe ile sözleşme uzatmayan Altay, Inter'den oynama garantisi alırsa transfer gerçekleşebilir. Başarılı file bekçisinin güncel piyasa değeri ise on üç milyon euro. Fenerbahçe fanatikleri, olası bir Altay transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum yapın ve kanala abone olun çünkü yakında sizin için en son Fenerbahçe haberleriyle döneceğim.